Bakalım bu eşsiz Aspendos'ta neler bizleri bekliyor? Antalya-Alanya karayolunda bulunan Aspendos sadece Anadolu'nun değil, tüm Akdeniz dünyasının en iyi koruna gelmiş Roma dönemi tiyatrosuna sahip olmasıyla ünlüdür. Şehir, bölgenin en büyük nehirlerinden Köprüçay yakınlarındaki tepe düzlüğünde kurulmuştur. Akdeniz ile ulaşımını ve gelişmesini yakınındaki nehre ve dolayısıyla çevresindeki bereketli topraklara borçlu olan Aspendos'ta bugün çoğunlukla tiyatro ve su yolları ziyaret edilir. Şehre ait diğer yapıların kalıntıları ise tiyatronun yaslandığı tepenin düzlüğünde yer alır.
Şu anda aslında çok sakin konuşmama rağmen sesim bildiğiniz eko yapıyor. Nefes nefese kaldım. Çünkü merdivenler. Lakin Antalya'da Aspendos'tayız. Aspendos bir amfiteyatro. Yani mutlaka birçoğunuz biliyorsunuz. Burası milattan sonra yüz altmış ila yüz seksen yıllar arasında yaptırılan bir yapı. Ve zamanına baktığınızda ortalama iki bin yıllık bir yapı düşünsenize. Her ne kadar Aspendos ismini böyle hafızanızda belki bir Yunanca ya da bir Rumca gibi düşünüyor olabilirsiniz ama değil. Çünkü döneminde Anadolu insanının koymuş olduğu düşünülüyor bu ismi, Aspendos ismini. E tabii ki gel zaman git zaman burada birçok gösteriler, tiyatro oyunları, konserler, e, belki o dönemin daha enteresan gösterileri yapıldı. Ama gladyatör savaşlarının yapıldığı bir alan olmadığı kesin. Çünkü sahne kısmına baktığımızda yirmi iki metrelik bir sahneden söz ediyoruz. Ama akustiğe baktığımızda müthiş de bir akustikten. Şu anda şurada olduğum zaman insanın böyle bir geçmişe gidesi geliyor. Mesela ben burada oturduğumda örnek veriyorum, yirmi bir sıra var. Alttan yukarıya doğru ve her kişi için kırk beş santimlik bir popo mesafesi bırakmışlar. Ve tam dokuz bin kişiyi oturarak barındırabiliyor burası.
Günümüzde yakın tarihe kadar hala birçok konser yapılmaktaydı burada. Lakin ses desibellerinin tarihe biraz da olsa zarar verdiğini düşündükleri için Kültür Bakanlığı tarafından özel organizasyonlar iptal edildi. Doğru bir karar oldu ama ne diyeyim, yani o dönemde burada yaşayıp o güzel görüntüleri, o güzel performansları burada bu güzel akustikte izlemek varmış. Ben şu anda bile kendimi çok garip hissediyorum. Çünkü sahnelerin adamısınız. Yıllarca sahnedeydim. Akustiği bilmiyorum siz duyabiliyor musunuz ekranda ama oturan herhangi birisi, yani baktığınızda şu anda zaten kamera sizlere üst taraftaki locaları gösteriyor, Balkanları gösteriyor, balkonları gösteriyor. Balkanlar diyorum. Yani öyle bir yoruldum, öyle bir sarhoş oldum ki şu anda burada. Tarih sarhoşu oldum diyebilirim yani. Tabii ki bu ilk gelişim değil. Daha önceki seferlerde de çok geldim. Ayrıca burada bir de kıyafetler var. Dönemindeki Roma'daki, yani Romalıların kıyafetleri var. Burada bir erkek, burada bir bayan ve burada bir çocuk, sembolik olarak kıyafetler var. Vallahi ne diyeyim, burada ne var bakayım. Da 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 tam. Aha. İşte bu. <laughs> Yani her şeyi düşünmüşler. Her şey düşünülmüş. Antalya'da Aspendos'tayız. Sizler de mutlaka geldiğinizde uğramanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Haydi bakalım, Sergio ile Walk Show'dayız.
Aspendos Tiyatrosu gerek mimari özellikleri gerekse iyi koruna gelmişliğiyle Roma devri tiyatrolarının günümüzdeki en seçkin temsilcilerinden birisidir. Tanrılara ve devrin imparatorluğuna adanan yapı, Roma tiyatro mimarisinin ve yapım tekniğinin son çizgilerini sergiler.
Aspendos, Antalya'nın Serik ilçesinin çok yakınında ve diğer adıyla Belkıs olarak biliniyor. Yani Serik ilçesi dediğimi belki bilmeyenler vardır. Onunla alakalı da hemen şöyle bir açıklama yapayım. Antalya'dan Alanya yolu üzerinde. Yani oldu ya, tatile geldiniz, Alanya'da bir otele gideceksiniz. Antalya'dan Alanya'ya giderken Aspendos'a da uğrayabilirsiniz.